Tamam. Fıskiye gibi böyle, görüyor musun?
<laughs> Bir dakika dur, tamam. Dur.
Görüyor musun?
Aa, ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ne yaptın şimdi? Bozdun, bu kadar uğraştık. Tut, tut bunu.
Niye bozulsun canım?
Tamam bak tut.
Fıskiye.
Şöyle yapacağım şimdi, bekle. Şuradan bana birazcık ayır. Şöyle yapıyorum bak ben. Orayı da kaldır.
Ha bu yön, iyi, iyi ki öğrendim bu yöntemi. Hep bunu yap yani.
Çok güzel oluyor ama. Böyle yapacağız. Buradan böyle bağlayacağız. Tamam bak, kendi tokamızı kendimiz yapıyoruz. Şuraya da tel toka takacağım.
İyi.
Çok güzel oluyor böyle. Hı. Bırak. Tamam. Şunu da takayım. Tamam. İşte bu. Bırak şimdi. Evet.
Haydi bakalım.
Bak bu. Dur, keratini de hemen göstermek istiyorum kızlar. İçinde yedi tane farklı yağ var. Argan, kafein, biyotin, jojoba, vitamin B altı. Yani bak, olmazsa olmaz bu. Her kadının sıkması gereken bir ürün. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Saçlarınızı böyle bir iki fıs sıksak hemen böyle uçlarını yapıyorsunuz. Besliyor. Bu uçlardaki kırıklar gidiyor. Uzatıyor. Muhteşem bak. Muhteşem. Alın.